Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrarlar sizlerle beraberiz. Şampiyonun bir level inşallah biyolog görevi bitecek. Şampiyonun birinci levelin. İnşallah hadi kabul et. Nihayet gerekli on temiz çekirdeği biriktirmişiz. Ne isteyecek bizden? Ödülü alındı. Su tarzı geliştirildi. S T, res, vit veya int. Ödül alındı. Ve sonunda güçlendirildi. Yani rastgele verdi bize. Gücümüze güç kattık. Biraz daha. Bakmam lazım ama anlamıyorum ki. Basacağız mı? Neyse bir araştırayım, ona göre hallederim o konuyu. Daha detaylı bilmiyorum ya. Kendi yavaş yavaş her şeyi öğreniyorum. Yohara'yı bilmiyordum zaten. Şimdi yeşil şans kutusu gelmişti. Ve biz de bunları depolamaya başladık. Nesne depomuzu açalım. Şu depoyu kapatalım, normal depoyu. Bu hesapta aldık. Tılsımlarımız hala duruyor diğer farklı farklı hesaplarda. Bir hesapta daha aldım. Bir hesapta zaten vardı full. Bu hesabı da aldık. Burası var. Depoda var, nesneyi açalım. Burada da tılsımlarımız varmış. Depoda da vardı. Onları da göstereyim. Bir de hangi karakterimde vardı? Ha, kendi şamanımda vardı. O dursun. Bu kadar depomuz da var. Bunlar bizim işimize yarayacak tabii ki. Belki satarız, belki açarız. Tabii açınca ne çıkartacağız herhalde? Tılsım çıkartacağız. Tılsım derken işte anlayın ya. Şuradan yakut küpeyi geri vazgeçtim basmaktansa. Şuradan yakut küpemizi alalım. Efsununu biz halledelim. Hayırlı uğurlu olsun. Geriye ne kaldı? Kostüm alabilir miyim? Bir bakacağım. Bir iki vona, iki vona kostüm alırsam, çünkü kostümlerim bitti.
Porky gibi, petim gibi şeyim bitti. Ama onu ben var otuz günlük şamanda, sandıkta bir bakacağız. Maalesef kostümümüz yok. İdare edeceğiz. Nesneden çekeceğiz bir haftalık dandik mundik idare edeceğiz. Set bonussuz. Ne yapalım? Şu anda da etkinlik yok. Birkaç güne kadar herhalde gelir bir etkinlik. Efsun nesnesi neredeydi? Şurada. Alalım şöyle basalım. İlkinde hiç gelmiyor harbiden. Böyle tam oran. Tamam. Beşinci de ekleriz. Efsun'u değiştirme atarız. Şimdi burada patlayan tılsımlarımız var. Şunu az önce ben attım. Bunlara efsun atacağım. Sonra da bir değiştirme atacağız. Belki güzel bir oran gelir. En azından paraya da dönüştürebiliriz ya da kullanabiliriz. En azından kullanırız. Efsun arttırmamız burada. Attık. Çöl canavarlar on beş. Oranlar, oranlar güzel geliyor aslında. Yarım, yarım ama güzel bence. Böceklere karşı tamam. Buz dirence bak on. yirmi beş de olabilirdi mesela. Savunma üç. Hadi. Ne geldi? Çöl canavarı on. Herhalde hep on geliyor. on. Merak ettim harbiden. Oranları gördük, on geliyor. Hayret. beş geldi. iki geldi düşüşler. Yarı insan üç geldi. Bir tane daha. Aa, olsun ya. Tamam. beşinci eklemeler ne gelecek? Çöl geldi. beş geldi. Ne gelecek? Eklenmedi. Ne geldi? Karanlık direnç on. Önce bir köpeği deneyelim. Sonra ha, ilkinde eklendi. Gayet güzel. Bunlar eklendi. Bu eklenmedi. Eklendi. Bu eklenmedi. Eklendi. Karanlık neymiş? Karanlık direnci. Bu ne geldi? Gelmemiş. <laughs> Hadi. Oyalanma beni ya. Harbiden hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Toprak direnci beş geldi. Bunu yerine koyalım. Tamam. Şöyle koyalım. Arka Diğer hesaplarımda ufak tefek app'lerim vardı. Onlara bir efsun değiştirme alayım. Belki güzel bir şeyler yakalayabiliriz. Tılsımlara niye efsun attın dayı diye, diye sorabilirsiniz. üç direnç, üç elementi bir arada yakalamak istiyorum daha doğrusu. Ve lazım olacak bazı hesaplarda dursun. Ve bunlar artı bastıkça zaten şimşek güçleri artıyor. Tabii ki e, bu tılsımımızı bozamayız. İstediğim şeyi yakalamak için. Burada toprakta şey var, buz direnci. Karanlık direnci de olmuş olsaydı süper olurdu. Tabii ki bu artı basılacak buna. Minik dört tane efsun alabildik. Bir değiştirme atalım. Eksi bir bonus ekleyebilirsin diyor. Kaç efsun? iki, dört, beş attık. Ne geldi? Mıstık. Şeytan. Kanama direnç. Şeytan. Bizim aradığımız yer insan da olabilirdi. Şeytan da gayet mantıklı. Şeytan bana yaramaz. Çift el. Pençe. Bu savunma gelse ne olurmuş ya. Ne geldi? Ok savunması, hareket hızı, zehre karşı, dandik. Ne geldi? Hareket hızı. <laughs> Hiç değişmedi. Neyse dursun. Şimdilik ne yapalım dursun. Şuradan da birkaç tane verelim de açalım. Çıkartmaya çalışalım. Neydi ya? Ah, ah beş tane. Kaç tane deneme yapalım. İnşallah aradığımızı buluruz. Canavar kartı değil mi? Yeni düzen kartıymış. Hadi. Gelmiyor. Bu, bu da aa, yine aynısı. Satarız ya. Of. Hadi. İlkinde gelse ne güzel olur ya. Gelmedi. Hadi. Yok. Yok, bunda da iş yok arkadaşım. Aynısı ya. Harbiden aynısı. Yok anam yok. Gel hadi. Oy oy oy. Anam ben ne kadar harcadım para yanlışlıkla. Uy. Yakalarsam yakaladığımda açarım. Birkaç tane daha alayım. Yok, ben buna ihtiyacım yok. Yanlışlıkla yine o kadar yank vermeyelim de.
Kabul edelim ya. Videoda yakalarsam açayım size, bekletmeyin boşuna. Sıkılmayın siz de. Maalesef yankımız bitti ve gelmedi. Gelmeyince gelmiyor. Ne yapalım? Onu biraz da yarın deneyelim. Şu ne istiyor? Artı yedide. Bunu da artı yediye bir atalım. Bunlar ne istiyor bir bakalım. Üf, niye aynısını aynısını yapıyorum ya? Aç bu tılsımı. Hepsi mi aynı istiyor? Aynı. Bu mor. Ben bunu mor var herhalde. Bir güç eklemeyi de depodan alayım. Depoda vardı. Geldik. Şunu bir ekleyelim. on. Bunu da ekleyelim. İnşallah beni üzmez. Hep de yemez güç ekleme için. Şurada beş tane ayrıca bir hızlandırmamız vardı. Yapalım. yüzde yirmiler bitsin. yüzde otuzlara belki geçmek. Daha bitmemiş. yüzde on iki saat, dokuz saat. Gel kullanalım. yedi saatimiz var. Şu kenarı da şu ileriye götürelim. Açalım şunları. Ben bunları ne yapayım? Köy dışına yapayım. Tamam. Ha. Kaçak gidek. Bu kadar basit. Ve sonunda bekçiler tılsımını da bulduk. Eşyamızı da kabul edelim. Tamam. Böyle bir tane pırıltılı istiridyelerimiz var. Açalım. Ne çıktı? Taş çıktı. Yakut küpenin altıncı efsun eklenmişti. yedinciyi de attık. Tam yedinci de eklendi mi? İnşallah eklenmiş. Oh. Çok şükür. Ne gelmiş? Savaş boyunca karanlık direncini al. Bir tane de şeyden yeşil şans kutularından ne çıkmıştı? Kutsama çıkmıştı. Atalım. Ne geldi? Zehirleme şansı. Şuna bir efsun alalım. Atalım. Hangi sayfaya koyalım? Şuraya koyalım ya. Yok. C H iki'deyiz. C, C H iki'deyiz. C ikinci envantere koyalım o zaman. Şöyle beş tane efsun nesnesi var. beş tane ayırdım ben buraya. Ne gelecek efsunlar? Şeytan yirmi, pençe on beş, hareket hızı. Aslında fena değil ama biz şeytan işime yaramaz.
Şuradan ikinciye atıyoruz. Şeytan çok geliyor ya. Aa, yarım geldi. Ne geldi? Gereksiz geldi. Bir de hareket hızı çok geliyor ya. Yarım geldi. Yarım geldi, yarım geldi diyoruz ya. Şimdi ben bunu, bunda şans yok ama karakterler deneyim ya. Yan karakterle deneyim. Böyle yan karaktere aldık ve deniyoruz. Ne geldi? Harbiden yine yarım yamalak geldi. Yarım yamalak, Allah'ını seversen bu neyin nesi ya? Bu ne ya? Yok arkadaşım yok. Yine yine bizim diğer şurada biraz şans vardı. Yine onu atalım ya. Bu sefer de Bakra'ya geldik. İnşallah burada bir şeyler çıkartacağız. Hadi. Ok savurması, S P çalma. Bu şeytan beni çok seviyor ya. Çift el on beş de beni sevmeye başladı. Bir daha atıyoruz. Gelmiyor. Yakut olayı ben biliyorum çünkü. Bıçak on. Çöp. Çöp. Çöp gelme dedik. Biraz daha alalım ya. Bu sefer yakalayacağım. Sinir oldum çünkü. Hadi. Yoksa dandik bir item Efsun'da bırakacağım. Ne geldi? Çöp. Yarı insan on. <laughs> Bir işime yaramaz da şimdilik bir dursun. Şurada üç tane şeyimiz var. Tılsımımız. Değişiklik olsun. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Hepsine birer tane atalım. Ne gelecek? Böcek, soydak, buz direnci çöp. Buz direnci çöp. Çöp. Ah, yarım insanlar da yarım gelmiş ya. Ne geldi? Karanlık direnci, rüzgarın gücü. Şu şöyle bir dursun. Mm-mm, gelmedi.
Oo, düşüş. Düşüş, çöl, şimşek. Bu fena değil. Buna ne geldi? Toprak direnci yirmi beş. Ha, şimdilik dursun. Şuna da bir tane atalım. Yine gelmedi. Son bir dört tane daha alıyorum ve başka da bir şey almıyorum. Böyle aldım. Tek atalım hadi. Bana tek atacak. Başka kimseye değil. Hadi. Çöp. Çöp. Şeytan. Hareket hızı ne kadar çok geliyor bu şeytan hareket hızı ya. Hayvan, hayvan şeytan bir de yere gelse güzel olur. Gelmedi arkadaşım, gelmiyor, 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 gelmiyor. <clears throat> Harbiden gelmiyor. Lanet bir şey ya. Neyse önce kutsam atalım sonra efsun atalım. Gelmedi ya bir türlü bir efsun. Ne geldi? İkinci eklenen bonus sekiz. sekiz çöp. Bu sefer şansımız yok gibi geliyor. Harbiden. Zehirleme şansı var. Bu önce buzun gücünü al. Bu da fena değil. Ne geldi? Bakıyoruz. Hadi be. Yok arkadaşım yok. Ne kadar saçma bir şey ya. Ne savunma geliyor, ne bilmem bir şey geliyor. Yarım yamalak şeyler geliyor ya. Hadi ne geldi? Çöp. Çöp. Yapma. Bu sefer son. Bırakacağım. Son. Son bir tane daha mı alsam? Öyle yap. Neyse böyle şeytanlara karşı yirmi, bir de ok savunması on bıraktım. Ya yeter artık, uğraşmak istemiyorum. Şunları değiştirmek istiyorum ya. Ne geldi? Buz direnci savunma. Soydak canavarına karşı otuz. Buna ne geldi? Buz direnci yirmi beş. dört. Ha, belki satarız ya. Her türlü işimize yarayabilir. Bence de. Yeterli. Ama şu tılsımlarımız fena değil. Bunlar.
Bunlar çift efsunlu. Belki işimize yarabilir. Çift direnişli daha doğrusu. Ne gelmemiş bunların yanına? Toprak yok. Toprak bunda var. Buz bunda var. Yarım ikisi de tam gelmiş olsaydı olurdu. Olsun, sağlık olsun. Yine de iyi. Her türlü bunlar satılır. Buz direnci var. Buz direnci var bunda. Soydak canavarları var. Ama bir işe yarar mı? Yaramaz. <laughs> Bu yaramaz. Da dursun. Çatlakta günde iki üç saat, iki üç yüzük kassak şamanı haftada bir iki level. En az bir level garanti alırız. Bir buçuk level ya da iki, üç haftada herhalde şampiyon ederiz bunu da. Şu anda yüz on beş levelde. Canımız sıkmadan böyle çatlakta sakin sakin böyle arada gel bir saatlik şuraya at otomatik av, tamam. Kasılsın gitsin. Kendin de sıkılmazsın. Hem de gider farmını da yaparsın. Genç kahraman silahımız bitti. Yine kaldık zehire. Zehirim fena değil ya. Yine idare ediyor ama az kaldı. Şurada üç dört gün kaldı ya. Cumhuriyet'ten gelecekler. Vallahi aradığım bir itemi bulursam alacağım Zoyda kılıç. Yoksa kendim efsun getirteceğim. Yani bu kadar pahalı da olmaz. Bilmiyorum. Böyle burası böyle satılmazsa, bu kadar pahalı olursa bilmiyorum. Banjuma'ya da geçebilir miyim? Onu da düşün, onu da düşünmüyor değilim. Şuradan gizemli sunağa geldik. Bir dakika. Ne de olsa nerede? Metinlerden biletler düşüyor. Girelim içeriye. Bir deneyelim ya. Harbiden deneyelim. Burada harita, buradan çıkış herhalde. Şurada neredeydi? Hı, harita burada. Şuralarda millet, şurada videolarda gördüğüme göre şuralarda bir yerde kasıyorlar. Oralara gidelim, orada açarım videoyu. Bir deneyeceğim. Şöyle geldik. Deniyorum ama at üzerinde vuruyorum. Bir de uf, canım da gidiyor ama hep diğer küpeye deneyeyim. Nerede? Eksiklerim var tabii ki. Ama şunlar çok vuruyor. Biz de vurabiliyoruz çünkü vurma şeyim çok düşük. Ama yine de iyiyim bak, fazla canım gitmiyor ama Hasarım çok küçük. Hasarım çok az. Düşenleri de toplayalım. Yani sonuçta böyle böyle kasılabiliriz de eksik itemlerimiz var. Yani sonuçta dayanabiliyor hesabımız. Ama at üzerinde. Ama şuradaki slotlar çok vuruyor. Uf. Harbiden çok vuruyor. Ama buradakiler öyle değil. De şurayı deneyelim. Bunları ben vuruyorum zaten. Ne düşecek merak ediyorum itemlerde. Elementler dünyasını şeyde, eksiklerimi tamamladıktan sonra zaten burayı uçururum ben. Harbiden uçururum. Silah, onyx, yarı insanlı itemler. Ondan sonra artı küpe neydi? Grene küpe, yarı insanlı direnç. Hadi ölelim ya, buralarla uğraşmaya hiç gerek yok. Yani sonuçta dayanabiliyormuşuz. Şuradan elementler dünyasına girelim. Dayanır. Hem de güzel dayanır bu hesap. Şurada şu metini kıralım ilk önce. Daha önceden ben denedim. Zaten yüzük düşürdüm de genelde yüzük düşürmemiz lazım bunda. Hasarım kaç? yirmi iki. E, fena değil. Kutsal kask bunlar işte vine olmayınca ben burada bırakamam. Çok aşırı düşüyor. Aşırı derece düşüyor. Şu anda direncimiz çok güzel. Harbiden çok güzel. Yüzük düşerse alırım. Şimdi ben bunları koyacak yerim yok. Hiçbirini almıyorum. Yüzük çıkarsa onu alacağım. Hasarımız düşük mü? Tabii ki silah eksiklerimiz var. Tamam, boş verelim. Şimdi neye basıyoruz? Şurada yüzüklerimiz vardı düşürdüğümüz. Buna basalım. Olmadı. Bir daha basalım. İnşallah başarısız olmaz. Oo. Allah hep başarısız oldu. Ben yüzük düşüreyim. Gireyim oraya. Allah net düştüyse topladım çünkü yüzük yine olmadı. Yüzük yine yok. Yine metin bulalım. Düşenleri de topluyoruz. Bir metin daha kırdık. Yüzük yine bastık. Yine olmadı. Of. Daha bir yüzük daha düşürdük. İnşallah gideriz. Yok be yok. Harbiden yok. Vine'imiz olmadığı için yani düşen itemleri burada kasıyor. Bekleyemem. Sonra çıkacağım ben. Çıktım.
Ha, yüzük mü basacağız ya? La bilmediğimiz için normal ya. Bu eşya burada kullanamazsın. Biz nasıl çıkacağız buradan? Geri dönüşüm mü kullanacağız? Vallahi bilmem. Öyle öyle çıkacağız herhalde. Hidra yüzüğü kullanılmıyor. Bilmem bir şey kullanılmıyor. Öğreneceğiz. Ha, çıkış burada, tamam. Ha, çıkalım. Ha, çıktık. Tamam. Şuraya bir ne yapalım? Basalım. Bu eşya burada kullanamazsın diyor. Ha, burada hidra yüzüğü kullanılıyormuş. İyi, bunu da öğrendik. Tamam. Böyle iki tane daha kutsamamız var. Deneyelim. Aslında bu Efsun idarelik eder ama şu anda bana idare etmez. on saldırı değeri var. Onu ben ne yapayım? Ama şimdi dahasını da bulamayacağız. İyi. Şimdilik on beş <laughs> saldırı değeri dursun. Hadi arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah az bir süre kaldı Cumhuriyet'ten. Vallahi güzel farmlar bekliyor. Güzel bir hesabı güzel yapacağım arkadaşlar. Şaka bir yana, harbiden güzel yapacağım. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.